Makbule Hanım'ın zor, çileli bir hayatı olmuş. Evet, yani çocukluğunda yine bunu söylemek istiyorum. Abisiyle de bir şey var. Okumak istiyor. Onu ısrarla diyor ki Mustafa Kemal izin vermemiş.
Kadın okumaz diyor.
Okumaz okumaz diyormuş.
Kadın okumaz. Şimdi şekerim açık açık yani kız kardeşi yazmış, o sansürleyecek halimiz yok onu.
Ya kendi ifadeleri canım, biz bir şey.
Abim diyor kıskançtı diyor. Kadınların okumasını istemezdi diyor. Beni okutmadı diyor. Ve e, yirmi yirmi beş yaşından sonra öğrenmiştir okuma yazmayı.
Ee, evet seksen beş doğru.
Makbule Hanım.
Çünkü o Çanakkale'deki yazışmalarda falan Atatürk anlamış sonra böyle çok kötü yazıyormuş falan.
Evet.
Hani okumayı öğreneceksen ben öğretirim demiş.
Evet. Hoca gel çağırmışlar. Zübeyde Hanım gizli gizli bir ama hoca getirmiş ama okuma yazmayı ama hoca öğretiyor. O da enteresan. Atatürk o sırada eve geliyor Mustafa Kemal. Kim bu herif diyor. İşte hoca okuma yazma. Kızım diyor. Herif diyor dizine değerse ne olacak diyor. Olur mu öyle şey diyor. Adamı kovmuş.
Çok sinirlenmiş.
Gizli gizli okula gidiyordum diyor. Göndermedi diyor. Zaten Falih Rıfkı Bey e, çok Çankaya'dadır galiba. O kitaba koydum onu. Enteresan bir cümlesi var.
Evet var o, o şey çok güzel.
E, inkılapları yapardı diyor. Kadınlara her türlü hakkı verdi. Ama diyor Atatürk diyor harem yanlısıydı diyor. Alaturka'ydı ve bütün kadınlara haklarını verdikten sonra bize bu işler bize göre değil çocuklara dedi diyor.
Orada Falih Rıfkı'nın şey ifadesi çok güzeldi. Diyor ki o kadar ki diyor hani bir Türk erkeğin ecnebi bir kadınla evlenmesine bile hani bir Türk kadının ecnebi erkekle evlenmesini geç, Türk erkeğin ecnebi kadınla evlenmesine bile istemezdi, kızardı diyor.
Evet. E, şekerim şunu şunu unutma bak bugünün e, kavramlarıyla değerlendirme. Atatürk Osmanlı Paşası'dır. O dönemde o.
E, zaten şeye
Düşünce o. Yani kardeşini okutmaması falan hiç niye yapmamış etmemiş falan değil mi? O dönem öyle o dönem.
yok yok zaten şöyle bir ifade de var kitabın ileriki ileriki bölümlerinde bir yemekte ya da şeyde Zübeyde Hanım'a diyor ki kalk bir konuşma yap gibi bir şey diyor.
O dönem öyle. Okutursa garip olur zaten. Makbule Hanım'a.
Mak çok özür dilerim. Makbule Hanım'a kalk bir konuşma yap falan. Makbule Hanım kızmış. Sen beni okutmadın hani şimdi de kalk bana nutuk söyle diyorsun diye.
Evet.
Sonra gelmiş demiş ya yani hani hatam biliyorum ama öyleydi hani gibisinden.
E işte. O dönem öyleydi. Okutursa garip olurdu.
Mesela şey var, bu çıkmış mıydı Murat abi? Ben kitapta okuduğum için, ben bütün Atatürk biyografileri külliyatına hakim değilim ama ben bunu duymamıştım.
Hangisi?
İlk aşkı. Bir ilk aşk hikayesi anlatıyor Atatürk'ün ilk aşkı askeri mektepte.
Çıkmış olabilir. Yalnız, yalnız şunu söyleyeyim sana. E, Atatürk'ün Selanik'te nişanlanmış. Hiçbir biyografide onun bahsi yoktur.
Hı hı.
Selma diye bir kızcağız.
Hı.
Ve kız ölmüş.
Aa.
Ve Atatürk e, Cumhurbaşkanı olduktan sonra E, ailesinden mektup geliyor Atatürk'e. İşte Reis-i Cumhur Hazretleri eniştemiz olacaktı. Zavallı Selma'mızı toprağa şey yaptık diyor. Yani dediğim gibi bilinmiyor çünkü arşivde çalışmak zor geliyor arkadaşlara.
Burada da, e, kendisinden yaşça büyük bir kadınla Hı hı.
Ay bak yazanlar var. Ee, yani biyografi ama akademik değil, kuru ve bazı evrakı da kullanmıyorlar. Yani şeyde e, araştırmaya ideolojik yaklaşırsan netice çok kötü olur. Çok iyi araştırma yapanlar var bizde. Ama yazdıktan sonra birden e, şeyi işte dehasını bilmem nesini bahsediyorlar. Kardeşim ne alakası var? Biyografi yazıyorsun. Ve olayları yazıyorsun. Yok bazı şeyler.
Yani hepimizin hayatında var.
Neyse evet.
Yani Atatürk'ü olduğu gibi yazsak onun büyük başarılarını, onun bu ulus için, bu ülke için yaptıklarında ne eksiltir?
Şeker bak bu zihniyette yapamazsın. İnsan olarak yazacaksın.
Aynen öyle.
Human.
İşte diyorum ya, mesela bu ilk aşkı kendisinden yaşça büyük sevmiş.
Yazma konuşurken. Benim nefret ettiğim bir şeydir o.
Ha yo yo. Yok <laughs> yazmıyor.
Konuşurken yazarlar böyle.
Mesela çok sevmiş ama Ragıp Bey, üvey babası gelip diyor ki ben de hiçbir yerde görmediğim için, hani bazı şeyler onun için not aldım.
Ne gerek var? Bilmiyorum yazıldım bilmiyorum yani hangisi çıktı. Hangisi çıkmadı bilmiyorum.
Ben bu taraflarını bilmediğim için.
Bilmiyorum. Olabilir.
Bu ıı, mektuplar, hatıralarda şöyle bir şey, ıı, hatıralarda, hatıralarda diyorum.
Hatıralarda. Hatıralarda. Hatıralarda diyorsun. Hatıralarda. Üç kere beş kere söyle.
Hatıralarda, hatıralarda, hatıra, hatıra.
Hatıra. Hatıra, hatıra. Ha. Nasıl?
Bugünkü dersimiz hatıra kelimesi.
Bak yine yanlış söyledim. Evet.
Bu çok zorluklar çekmişler, çok uğraşmışlar. Anne e, Zübeyde Hanım ve e, Makbule Hanım.
Ya sana söylüyorum. Hepsinin çileli bir hayatı var. Ali Rıza Bey'in de çileli bir hayatı var.
Tabii canım, o da yani şey.
Parasız kalmışlar, işini kaybetmiş, başka iş kurmuş, iflas etmiş, e, ormanı yakmış eşkıyalar falan filan. Hepsini anlatıyor orada.
Hı hı.
E, yani e, sadece Makbule Hanım değil, Zübeyde Hanım, Ali Rıza Bey, e, Mustafa Kemal, bunların e, oradaki hayatları çok çileli. Bak şeyi düşün. Makbule Hanım'la Zübeyde Hanım Balkan Savaşı'nı yaşamışlar. Türk tarihinin en büyük felaketlerinden biridir o.
Evlerinin karşısında çatışmalara tanıklık ediyorlar Yunan askerlerinin.
Yani Balkan Savaşı yaşıyorlar. Arkasından İstanbul'a geliyorlar. Yani düşün, akaretlerde ev kiralamışlar, oturuyorlar, oğlun idamlık. İdam fermanı çıkmış hakkında. Ya kadıncağızların çilelerini düşün, para yok. Arkadaşları para veriyorlar, yardım ediyorlar.
E, o dönemde Mustafa Kemal'in e, yazıp e, borç istediği insanlar var. E, hem annesi hem kız kardeşinin kendisi olmadığı.
Bak o mektuplarda çok önemli bir şey var. Ben de aslında onu Fark etmedim yani, dikkatimi çekmedi. Bir arkadaşım şey yaptı, bu çok mühim dedi. Meşhur zeytinyağcı sonraki senelerin Sezai Ömer Madra.
Hı hı. Evet.
Ee, sağ olsun Salih verdi torunu. İlkokul arkadaşımdır benim. Oradaki mektuplardan çıktı. Atatürk'ün mektupları var dedesine yazdığı. <clears throat> Sezai Ömer Madra'ya bir mektup yazıyor. Ee, memuriyetle Anadolu'ya gidiyorum diyor. Ee, işte anneme falan destek olur musunuz? Hemşireme, valideme falan diyor. Bu ne demektir? Memuriyetle Samsun'a gidiyorum. Yani şimdiye kadar hani bir kesim söyledi ya, kendi başına gitmiştir.
Hı hı hı.
Öbür kesimde Vahdettin yolladı. Öyle bir şey yok yani. Devlet göndermiş. Memuriyetle gidiyor. Görevli olarak gidiyorum diyor mektupta.
Evet, orada o, o ifade var. Tam memuriyetle gidiyorum diyor.
Evet.
Bo- borç para istiyor. Onlar sana emanet gibi.
Evet, bir arkadaşım fark etti. Ya dedi, memur Sefer Bey bizim e, memuriyet de diyor dedi. Bu çok mühim dedi. Ben, benim dikkatimden kaçmıştı açıkçası.